Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar, bir videoma daha hoş geldiniz. Bu arada şurada Bitrace de var galiba, o da kendi videosunu çekiyor. Bugün arkadaşlar sizlere Growtopia'da yaptığınız illegal aktivitelerden ban yemeden kurtulmanızı sağlayacak birkaç tane güzel taktik vereceğim. Bu taktikleri kullanırsanız çok zor olur ban yemeniz, yani büyük ihtimalle yemezsiniz bile, ancak çok iddialı konuşmak istemiyorum. Bildiğiniz üzere yıllardır private server işletiyorum ve biz bu tarz şeyler yapan oyuncuları bulamıyoruz. Yani çok zor buluyoruz banlamamız gerektiği zaman. Ama kalkıp private server'ımıza gelip de lütfen bu tarz bizden korunmak için aktivitelerde bulunmayın. Bu arada private server'ımıza gelmek isterseniz, tabii ki normal bir şekilde oynamak için gelecekseniz açıklama kısmındaki linkten Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Aynı zamanda gerçek Growtopia'da da eşya vesaire Diamond Lock satın almak isterseniz de Instagram adresimiz @growtopiabank arkadaşlar. DM atmanız yeterli, zaten sonrasında adminimiz size yardımcı oluyor. Şimdi çok bekletmeden ilk taktiğimizle başlayalım. Geçmeden önce size söylemeyi unuttum. Bu videomuzda da her videomuzda olduğu gibi gerçek Growtopia oyuncularına da private server oyuncularımıza da çekilişimiz var. Yorum atan herkese private server'da Blue Gem Lock, eğer gerçek Growtopia oynuyorsa da 5 kişiye birer Diamond Lock hediye ediyorum. World'larına gelip dropluyorum. O yüzden yorumlar kısmına Grow ID'nizi ve World'unuzun ismini yazmayı unutmayın. Şimdi geçebiliriz. Ama Bitrace, Bitrace yapma, Bitrace yapma. Ah, oyunum kasacak. Ah. Arkadaşlar şaka yaptım. Bu serverda kasma falan yok. Arkadaşlar öncelikle tamamen farklı bir internete bağlı. Yani bilgisayardan oynuyorsanız telefondan, telefondan oynuyorsanız da bilgisayardan veya işte babanızın, annenizin, başka bir insanın telefonundan bir hesap açmanız gerekiyor. Güvendiğiniz bir olsa olması lazım. O hesabı açtıktan sonra ismi çok kısa olmayacak. Yani Growtopia'da yanlış hatırlamıyorsam 20 harfe kadar isim yazabiliyorsunuz. Yani bunu ortalama bir şey yapın. Yani 13 harf benim için yeterli. Yani şöyle şöyle bir word olabilir. Sonra bu word'e World Lock veya Small Lock koyuyorsunuz. Benim tercihim. Eğer kasino vesaire oynuyorsanız kesinlikle World Lock koymanızı tavsiye etmiyorum. Şu şekilde. Tabii ben private server'da olduğum için şuraya WL koyacağım. Şu şekilde World'ün girişine small lock koymanız gerekiyor. Pardon, yanlış oldu, yanlış oldu. Bir dakika, düzeltiyorum. Small lock'la olmaz çünkü benim kafam durdu bir saniyeliğine. Çünkü password door falan yerleştirmemiz lazım. Alanı da yeter ama şimdi uğraşmak istemiyorum o alanı ayarlamakla vesaire. Bunu arkadaşlar password door olarak düşünün bunu. Buraya rastgele güzel bir şifre yazıyorsunuz. World'ün adını zaten ayarladınız. Bu şifreyi sadece sizin bileceğiniz bir şifre yapmanız lazım ki tanımadığınız insanlar gelip burayı hackleyip ya da tahmin edip vesaire tek tek deneyip girip sizin itemlarınızı almasın. Sonra arkadaşlar bu world'un save world olduğunu belli etmemek için şuralara, etrafa platformlar koymanız gerekiyor. Signal Jammer tabii ki koyacaksınız zaten, onu hızlı anlattığım için birazcık garip oldu yani. Shop'umuzdan alabiliyormuşuz Signal Jammer'ı. Bu Gems ne ya? Bitrace bir sürü elmas attı üzerime. Çok zengin oldum. Bu kadar zengin olmamam gerekiyor. Neyse, sesini kısmaya gerek yok, zaten ses size gelmiyor. Bu şekilde World'umuzu oluşturuyoruz. Bu gerçekten yüksek bir güvenlik ancak yeterli değil. Zaten hesabı da farklı yerden oluşturunuz falan ama hesabı eğer farklı yerden oluşturamıyorsanız size şunu tavsiye ediyorum. Kesinlikle VDS, yani Virtual Private Server, yani kendinize ait bir sunucu internet üzerinden satın almanızı öneririm size. Sonra arkadaşlar World'ün köşesine de şöyle bir drop yeri yaparsınız. Şimdi bana diyeceksiniz o private sunucuyu nasıl kullanacağım, onu da anlatacağım şimdi sizlere, ancak Şunu bir bitirmem lazım. Burada böyle bir yer yaparsınız. Sonra şuraya slash hat yazarsınız. Buraya da şundan alırız iki tane. Birazcık fazla aldık galiba ama. O kapıya şifre yazıldığı zaman buraya ışınlanırsınız. Main hesabınızdan da girebilirsiniz. Başka hesaptan da. Böylece moderatörler sizi fark edemez. Aynı şeyi private server'da yaparsanız biz de sizi yakalayamayız. Ancak bu güvenliği %100 arttırmak için, yani şuralara da item droplarsınız. Gayet safe, güzel bir yöntem bu. Ancak arkadaşlar private server kullanırsanız tabii ki çok daha güvende olursunuz. Çünkü private server açtığınız zaman insanlar asla sizi bulamaz. Mesela adam beni buldu. Nasıl buldu bilmiyorum. Eğer ilk başta oluşturduğunuz hesabı private server üzerinden oluşturursanız, yani bu private server değil, kendi satın aldığınız server'ın üzerinden oluşturursanız ve hesaba da bir daha girmezseniz sizin yerinizi Ubisoft'un bulma ihtimali yok. Çünkü o server'a bağlanırken arada bir sürü kere internetiniz değişiyor, IP'niz değişiyor, bilmem ne. Hani sizi bulmaları imkansız. Direkt olarak böyle çok ünlü bir oyuncu olmanız lazım. Wickertem falan olmanız lazım ki sizi böyle özel olarak araştırıp bulsunlar ya da bunun için özel bir ekip kurmaları lazım ki sizi bulsunlar. Bu şekilde arkadaşlar auto'da açsanız, kasinoda açsanız eşyalarınızı banlatmaktan kurtulabilirsiniz. Aynı zamanda ünlü bir world'e falan sahipseniz, mesela benim gerçek Growtopia'da bu world'lar bende. Ben bu world'ları yan hesabıma aktardım mesela bir tanesini en azından. Hatta Selbetairs World'unu bir önceki videomda zaten size anlatmıştım nasıl para kazandığımı oradan. İzlemediyseniz gidip izleyebilirsiniz. Bu şekilde VDS'ten yeni hesaplar açarak kendinize verebilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.